Arkadaşlar, yeni bir deneme sınavında yine coğrafya soru çözümüyle karşınızdayız. Bu denemenin soruları çok uzun sorular olmuş arkadaşlar. Ama dikkatli okuduğumuz zaman çok da bizi zorlayacak sorular olmadığını rahatlıkla görebilirsiniz. 6. soruda aşağıdaki haritada verilen volkan alanlarının dağılışı incelendiğinde Güneydoğu Asya'daki Himalayalar ve çevresinde volkan alanlarının kesintiye uğradığı görülmektedir. Arkadaşlar, Himalayaların özellikle şu gösterdiğimiz sahalarda kesintiye uğramasında tabii ki kıtasal levhaların karşılaşma alanında yer kabuğunun kalınlaşması, yani Denizli doğru cevaptır. Arkadaşlar 7. soruda yukarıda bazı özellikleri verilen merkezler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak gösterilmiştir diyor. Birinci ve ikinci merkezin ekvatora kuş uçuşu uzaklıkları farklıdır. Bursa seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. Doğal olarak 1 60 derece kuzeyde iken 2'nin 30 derece güneyde. Evet, kuş uzaklıkları farklıdır. Bu devam ediyor. Gece ile gündüz süresi farkı en az 3. merkezdedir. Arkadaşlar, dünya üzerinde gece gündüz süresinin en az değiştiği yer ekvatordur. Hemen Bursa seçeneğinde 3 numaralı merkezin yine aynı şekilde ekvatorda olduğu için gece gündüz süresi farkının en az olduğu yer olduğunu görüyoruz. Doğrular devam ediyor. 4. ve 5. merkezlerin yerel saatleri en ileridir. Evet, Bursa seçeneğinde yine 4 ve 5 en doğudaki merkezler olduğu için doğal olarak yerel saatlerin en ileri olduğu merkezdir. Hala devam ediyoruz. 1. ve 4. merkezlerdeki çizgisel hız 2 ve 5. merkezlerdekinden daha azdır. Arkadaşlar 1 ve 4'e bakıyoruz. 1 ve 4 özellikle 60 derece kuzeyde. Ama 2 ile 5 ise 30 derece güneyde. Doğal olarak ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hızın azaldığı gerçeğine hareketle Bursa'nın doğru seçenek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Arkadaşlar 8. soruda yukarıdaki haritada koyu renkte gösterilen bölgelerin iklim, bitki örtüsü ve toprak türüyle ilgili aşağıdakinin hangisi söylenemez diyor. A seçeneğinde bir de her mevsim yağışlıdır. Arkadaşlar 1 Kanada'nın kuzeybatısıdır ve okyanustan sürekli geçen batı rüzgarları yağış getirecektir. Evet, batı rüzgarlarının etkisiyle oluşmuş okyanus iklimi, yani ılıman okyanusal iklim görülür. Bu doğru. A seçeneği gider. B seçeneğinde 2'deki bitki örtüsü çam, köknar ve ladin gibi ağaç topluluklarından oluşur. Nemli ve soğuk iklimin etkili olması bu ağaç formasyonuna yetişmesini sağlamıştır. Evet, iki sert karasal iklimin görüldüğü yerdir arkadaşlar. Ve dünyanın ekvatoral bölgeden sonra en zengin ormanlarına sahip, tayga ve boreal ormanlarına sahip yerlerinden biridir. Bu yüzden Bursa'da gider.
C seçeneğinde 3'te yağış rejiminin düzensiz olması arkadaşlar ve yazların yağışın artması uzun boylu ot toplulukları olan savanların görülmesini sağlamıştır. Evet. Brezilya'nın 10-20 güney enlemlerinde savan iklimi görülür. Bu yüzden Ceyhan seçeneği de gider. Denizli seçeneğinde 4'te nem ve yağışın az olması tuzlu toprakların oluşumuna yol açmıştır. Evet, Büyük Sahra Çölü'nde çok az yağış olduğu için topraklar tuzlu topraklardır, çöl topraklarıdır. Denizli seçeneği de gider. Edirne seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar özellikle 5'te sıcaklık farkının az, yağışın 5'te sıcaklık farkının az, yağış rejiminin düzenli olması toprak oluşumunda kimyasal ayrışmanın etkili olmasına neden olur diyor. 5'te tam tersi Avustralya'da Büyük Victoria Çölü ve Gibson çölleri olduğu için arkadaşlar yağış son derece az ve kimyasal çözülme yetersizdir. Bu yüzden arkadaşlar Edirne seçeneği doğru cevaptır. Arkadaşlar 9. soruda aşağıdakilerden hangisi de Türkiye'nin yer şekliyle ilgili verilen birinci durum ikinci duruma yol açmamıştır diyor. A seçeneğinde yer şekillerinin engebeli ve dağlık olması gerçek alanla iz düşümü alan arasındaki farkın fazla olması neden olur. Bu gider. Doğrudur çünkü. Bursa seçeneğinde dağların doğu batı yönlü uzanması farklı kıyı tiplerinin oluşması neden olmuştur. Evet, Karadeniz ve Akdeniz'de boyuna kıyı tipi görülürken Ege'de mesela enine kıyı tipinin görülmesi Bursa seçeneği de gider. C seçeneğinde ortalama yükseltinin batıdan doğuya doğru artması aynı tarım ürünlerinin farklı zamanlarda olgunlaşması neden olmuştur. Evet, ülkemizin batısından doğusuna doğru gidildikçe yükselti arttığı için aynı tür tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi gecikir. Ceyhan'da gider. D seçeneğinde genç oluşum arazi yapısına sahip olması jeotermal enerji potansiyelinin fazla olması neden olur. Elbette özellikle Ege'de Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik'te olduğu gibi Denizli seçeneği de gider. Edirne seçeneğinde eğimli arazilerin geniş yer kaplaması, akarsuların denge profiline yakın olması. Bu alakası yok arkadaşlar. Türkiye'miz genç ve çok eğimli bir araziye sahip olduğu için hiçbir akarsumuz denge profiline ulaşmamıştır. Bu yüzden doğru cevabımız Edirne'dir. Arkadaşlar 10. soruda yukarıdaki haritada demiryolu ağının yoğun olduğu alanlar gösterilmiştir. Bu alanlarda demiryolunun gelişmesinde durumlarından hangilerinin etkisi en fazladır? Şu siyahla taranmış olan yerler Avrupa'nın özellikle batısı ile Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu, yani New York tarafıdır arkadaşlar. Bu alanların demiryolunun gelişmesinde 1. Sanayi ve ticaret faaliyetlerinin yoğun olması, bu kesinlikle var. 1 alınır. 2. Liman yapımının elverişli çok sayıda koy bulunması, bu olmaz arkadaşlar.
3. Yer şekillerinin engebesiz olması. Bu da kısmen gider. Çünkü dağlık alanların olduğu yerler de var bu sahalarda. 4. Ekonomik kalkınmışlık düzeyinin yüksek olması. Evet, hem Batı Avrupa'da hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu sahada arkadaşlar ekonomik kalkınmışlık düzeyi yüksektir. 4'ü de alıyoruz. 5. İklim koşullarının elverişli olması. Bu da arkadaşlar çok önemli değil. 1 ve 4, yani doğru cevap Ceyhan seçeneğidir.